Günaydın izleyicilerim. Tarihimiz on dört Ekim iki bin yirmi üç Cumartesi, saat altı otuz günlük bütün burç yorumları. Koç burcu günlük yorumları. Sevgili Koç, bugün enerji seviyeniz artıyor. Hayatınız artık doğru yapılandırılmış ve pratik aktiviteleri desteklemektedir ancak burası aynı zamanda keyif ve tatmin bulduğunuz yerdir. Koç burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Koç burcu Aygül Aydın'la burç yorumları. Verdiğiniz çabanın görülmemesi, emeğinizin desteklenmemesi aile içinde bazı olumsuzluklar çıkarabilir. Haklı olmayı değil mutlu olmayı önemsediğinizde hem bunları aşmanız kolaylaşacak hem de yanlış gündemlerin içinde kalmayacaksınız. Bireysel alanlarınızın olmasını yalnızlıkla karıştırmayın. Koç burcu günlük yorumları. Şu anda özellikle diğer insanlarla uyum içindesiniz. Hatta tahminlerinizle onları şok edebilirsiniz. Koç burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Koç burcu uzman astrolog Aygül Aydın. Günlük burç yorumları. Tahammülünüzün zorlandığı zamanları düşünebilirsiniz. Bunların sizde yarattığı tahribata odaklanmaktan vazgeçin. Artık sizi ikilemde bırakan, aklınızda acabalar oluşturan ilişkilerin ve görüşmelerin değerini daha fazla yükseltmelisiniz. Boğa burcu günlük yorumları. Bugün ruh halinizin dengelenmesine yardımcı oluyor sevgili Boğa. Üretken bir şey yapmaktan büyük keyif alabilirsiniz ve bu, başkalarıyla ortak bir hedef doğrultusunda çalışmak için mükemmel bir zamandır. Boğa burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Boğa burcu günlük yorumları. Konuşan ve hiçbir eylemde bulunmayan bir arkadaş bir süredir sinirlerinizi bozuyor. Onlar hakkında bir karar vermenin zamanı gelmiş olabilir. Boğa burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Boğa burcu Aygül Aydın'la burç yorumları. Kendinizden çaldığınız zamanı yerine koymalısınız. Her şeyin bir sırası, zamanı ve yeri olması gerektiğine ikna olun ve hayatınızı buna göre organize edin. Sağlık sorunları, doktorunuzdan alacağınız öneriler ve fiziksel değişimler konusuna ağırlık vermek motivasyonunuzu kendinize kullanmanıza yardımcı olabilir. İkizler Burcu günlük yorumları. Bugün hayatın pratik yönüne özel bir ilgi duyuyorsunuz ve sizin için önemli bir şeyi güvence altına almak veya başarmak için ekstra çaba harcamaya hazırsınız. İkizler Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. İkizler Burcu günlük yorumları. Kişisel ilişkilerinizden biri son zamanlarda sizi rahatsız ediyor.
olabilir. Belki de karşılıklı sert sözler söylendi ve şimdi bir şeyleri derinlemesine düşünmeden önce bırakmayı öğrenebilmeyi dilersiniz. İkizler Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. İkizler Burcu Aygül Aydın'la Burç Yorumları. Gücünüz yettikçe desteklediğiniz kişilerin başarılarıyla mutlu olabilirsiniz. Aynı karşılığı bulamadığınızda artık daha doğru bir denge kurmanın zamanının geldiğini görebilirsiniz. İhtiyaçlarınızı karşılamak, kendinizi daha iyi hissetmek adına bugün tek başınıza zaman geçirmek iyi bir fikir olabilir. Yengeç Burcu günlük yorumları. Bugün zamanınızı en iyi şekilde eğlenerek geçirmenin yollarını buluyorsunuz sevgili Yengeç. Kendinizi anlamlı bir şeye adamak için de harika bir konumdasınız. Yengeç Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Yengeç Burcu Aygül Aydın'la Burç Yorumları. Sevmenin bir ölçüsünün olmadığını kabul etmemek sizi zarara uğratabilir. Herkesin sevme şekli ve sevgi beklentisinin farklı olduğunu bilmeli. Kendinizi her beklentiye göre şekillendirmemelisiniz. Sizi anlayanların ve gerçekten sevenlerin belirgin olması için bazı ilişkilerde verdiğiniz mücadeleyi azaltmayı deneyebilirsiniz. Yengeç Burcu günlük yorumları. Bugün bilgi toplama günü. Hayatınıza yeni giren o kişi hakkında daha fazla bilgi edinin. Her zaman ziyaret etmek istediğiniz yer hakkında biraz araştırma yapın. İş arkadaşlarınıza son deneyimlerini sorun. Yengeç Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Yengeç Burcu uzman astrolog Aygül Aydın. Günlük burç yorumları. Kendinize ait bir düzenin olmamasından şikayetçi olabilirsiniz. Bunun gerekliliklerine kafa yormak sizi öfkelendirmek yerine harekete geçirmelidir. Aile ilişkileriniz, ev ortamınız ve bu konuyla ilgili fikirlerinizi paylaşmanız anlaşılmanızın önündeki engelleri kaldıracaktır. Aslan Burcu günlük yorumları. Sevgili Aslan, ev ortamını, aileyle ilgili uğraşları ve yapıcı faaliyetleri yeniden düzenlemeyi teşvik ettiği için bugünden yararlanın. Bu geçiş devredeyken, çaba ne kadar verimli olursa o kadar iyi olur. Aslan Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Aslan Burcu Aygül Aydın'la Burç Yorumları. Arkanızdan konuşulduğunu öğrenebilirsiniz. Kulağınıza gelenler karşısında duygularınızla oynandığını düşünüp öfkelenmek yerine kendinizi ne kadar bu durumun içine soktuğunuzu hatırlamalısınız. Bugün işaretleri takip etmeyi ve artık büyük resmi görmenin gerekliliğine kafa yormayı seçmenizde fayda var. Aslan Burcu günlük yorumları. Artık hayatınızda güçlü bir enerji hareketi var. Büyük revizyonlar ve sonraki girişimler yeşil ışık yakmanızı bekliyor. Hayatınızda önemli bir değişiklik başlatma potansiyelinin farkına varın. Aslan Burcu'nun günlük Yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Aslan Burcu uzman astrolog Aygül Aydın. Günlük burç yorumları. Alttan aldıkça üzerinize gelen konuları düşünebilirsiniz. Bu da size tahammül etmekle istekli olmanın farkını gösterebilir. Arkadaş, çevre ve iş seçimlerinizin hayatınız üzerine etkisinden memnun olmadığınızda bunun nasıl düzeleceğini ya da değiştirileceğini çevrenizdekilerle konuşmanızda fayda var. Başak Burcu günlük yorumları. Sevgili Başak, bugün kendinizi işinize, projelerinize veya ilgi alanlarınıza adayabilir ve ilerleme kaydettiğinizden memnun olabilirsiniz. Başak Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Başak Burcu Aygül Aydın'la burç yorumları. Önemli olanın yaşananlar değil onların bıraktığı izler olduğunu anladığınızda bakış açınız değişecektir. Bir resme baktığınızda o resimdekileri özlemiyorsanız, bir işle ilgilendiğinizde aynı heyecanı duymuyorsanız kendinizi gereksiz yere zorladığınız durumları fark edebilirsiniz. Amaç edindiğiniz konuların sizi ne ile doldurduğuna değil, ne ile beslediğine önem verin. Başak Burcu günlük yorumları. Bugün konuşkan insanlardan rahatsız olmak yerine, onlarla tartışmaktan ve söyleyeceklerinden keyif alacaksınız. Üstelik onların da söyleyecek çok şeyi var. Başak Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Başak Burcu uzman astrolog Aygül Aydın. Günlük burç yorumları. Çalışmalarınızın, size verilen sözlerin karşılığını almak isteyebilirsiniz. Bu konudaki görüşlerinizi ortaya koymak bir ihanet ya da kırıcı durum oluşturmayacaktır. Kendinizi bu olumsuz ve gerçek olmayan düşüncelerle doldurarak yaşam kalitenizi eksiltmeyin. Hakkınız olan bir şeyin size gelmesi için kendinize yardımcı olun. Terazi Burcu günlük yorumları. Sevgili Terazi, bugün önceliklerinize odaklanmak ve sürecin tadını çıkarmak her zamankinden daha doğal geliyor. Bugün işinizle ilgilenmek için iyi bir enerjiniz var. Terazi burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Terazi burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. Bulunduğunuz konumdan rahatsızlık duymak sizi bir sonraki aşamaya götürmek için tetikleyebilir. Bunu pozitif anlamda kullandığınızda yaşadıklarınızın da pozitif yönde olmasını sağlayabilirsiniz. Düşündükçe içinden çıkamadığınız durumları daha fazla düşünmeyi bırakmalı ve gerçekten ne istediğinizi bilip buna odaklanmalısınız. Terazi burcu günlük yorumları. Bugün biriyle aranızdaki iletişim çok karmaşık hale geliyor. Elektronik araçlar, onlara gerçekten söylemeniz gereken şeyleri aktarma konusunda kötü bir iş çıkarıyor. Terazi burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın.
Terazi burcu uzman astrolog Aygül Aydın. Günlük burç yorumları. Günü kendinizle baş başa geçirmek isteyebilirsiniz. Ertelediğiniz bir işinizi yapabilir. İzlemek istediğiniz filmi izleyebilir ya da sadece öz bakımınızla ilgilenerek dinlenebilirsiniz. Yaşamın her anını hareketle, sosyal ortamlarla geçirmeniz gerektiğine dair düşüncelerinizden sıyrılmalısınız. Akrep burcu günlük yorumları. Sevgili Akrep, bugün işleri halletmek için inanılmaz derecede motive oluyorsunuz. En önemlisi, küçük başlayıp kendinizi büyük şeylere doğru ilerletmeye hazırsınız. Akrep burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Akrep burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. Düşüncelerinizin bir çığ olmasını engellemek için bunları paylaşmayı, yazmayı, değerlendirmeyi denemelisiniz. Bu size yeni bir çevre ve imkan sunacağı gibi yaşadıklarını aşma olanağı da tanıyabilir. Kendinize göre, ihtiyaçlarınıza göre hareket etmenin getireceği iyilik halinden mahrum kalmayın. Akrep burcu günlük yorumları. Elde edilmesi zoru oynamanın bir sanatı var. Bu konuda çok ileri giderseniz harika bir ilişkiyi kaçırırsınız. Yeni bir romantizm arayışındaysanız, herkesin ördüğünüz duvarın her tuğlasını yıkacak enerjiye, tutuma veya dürtüye sahip olmadığını aklınızda tutmanız gerekir. Akrep burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Akrep burcu uzman astrolog Aygül Aydın. Günlük burç yorumları. Fikrinizin sorulduğu konularda üzerine bir sorumluluğun bindiğini hissedebilirsiniz. İçsel olarak bunu taşımaya son vermeli. Çevrenizin de size böyle bir misyon yüklemeyeceği bir tutum sergilemelisiniz. Bir noktada bırakabilmelisiniz. Yapabiliyor olmanız her zaman yapmanız gerektiğini göstermez. Yay burcu günlük yorumları. Sevgili Yay, bugün projelerinizi veya çalışmalarınızı denemek veya biraz düşünmek için bir miktar yalnızlığı tercih etme olasılığınız daha yüksektir. Yay burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Yay burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. İyi yönde olmayı bir hayat tarzı olarak benimseseniz dahi bazen bundan kopabilir. Bunu yerine getirmekte zorlanabilirsiniz. Maddi beklentilerinizin karşısında değil yanında durmalısınız. Bu size, düşüncelerinizin sorun değil işlenebilecek durumlar olduğunu gösterecektir. Yay burcu günlük yorumları. Diğer insanları neyin motive ettiğini anlamaya çalışmak zaman kaybıdır. Bu nedenle gizemli bir durum yüzünden çok oyalanmaktan kaçının. Yay burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Yay burcu uzman astrolog Aygül Aydın. Günlük burç yorumları. İster keyfi ister sorumluluk gereği olsun. Kendinize en son ne zaman yatırım yaptığınızı düşünün. Hayatınızı belli bir seviyede ve sakinlikte tutmak isterken bunu desteklemeyen insanların etkisinde kalmadığınızdan emin olmalısınız. Bugün bu konuya ağırlık verin ve kararsız kaldığınız durumlarda kimlerle görüşüp görüşmeyeceğinize dair bir çıkarım yapın. Oğlak Burcu günlük yorumları sevgili Oğlak. Bugün yeni bir şeye başlamaktansa yarım kalan işleri halletmeye daha uygun. Temponuzu ayarlamak veya bir şeyi adım adım yapmak ödüllendirici olabilir. Oğlak Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Oğlak Burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. Her şeye bir ara vermeniz gerekebilir. Bu sizi daha sakin ve mantıklı düşünmeye sevk edeceği gibi, bunu yapmanıza engel olan durumlarla da yüzleştirebilir. İç huzurunuz ve bunu korumanız için bazı insanlardan ya da çevrelerden uzak durmanız gerektiğinde bunu değerlendirin. Oğlak Burcu günlük yorumları. Bir iş arkadaşınızla çatışmadan kaçınmaya çalışmak zorlu olabilir. Ancak bu, pes edip kavgaya gitmeniz gerektiği anlamına gelmez. Bugün bir tartışmaya girmek, hatta arkadaşça bir tartışmaya girmek sandığınızdan daha ters etki yapacaktır. Oğlak Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Oğlak Burcu uzman astrolog Aygül Aydın. Günlük burç yorumları. Çalışma koşullarınız yaşam koşullarınıza etki edebilir. Hayatınızın merkezine neyi koyduğunuzu önemsemelisiniz. Bugün dinlenmeyi, farklı bir ortamda çalışmayı, üzerinizdeki sorumlulukları paylaşmayı seçebilirsiniz. İlişkilerinizdeki gerçek yerinizi öğrenmek için bu durum önemli bir belirleyici olabilir. Kova Burcu günlük yorumları sevgili Kova. Bugün sorumluluklarınızda kendinizi çok rahat hissedebilirsiniz. Şimdi ılımlı ve disiplinli yaklaşımından yararlanıyorsunuz ve bu işlerle ilgilenmek için bir gün, Kova burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Kova burcu günlük yorumları. Zamanınızın tükendiğini düşünüyorsanız, durum öyle olabilir. İçgüdünüzü dinleyin ve size ne diyorsa onu yapın. Acele etmeniz gerektiğini düşünüyorsanız hızlanın ancak daha yavaş doğanıza itaat etmek istiyorsanız bunu yapın. Kova burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Kova burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. Günlük işler, adı üzerinde, her gün önünüze gelebilir ve ilginizi çekebilir. Dolayısıyla kendinizi yıpratmak yerine hepsini zamana ve sıraya koymalısınız. Bu sıralamanın ilk başına sağlığınız, rahatınız ve hayatı daha basite indirgeyerek yaşama istediğiniz geldiğinde her şeyin farklı ve daha kolay bir akışta yer alacağını görebilirsiniz.
Balık burcu günlük yorumları sevgili balık. Bugün enerji seviyenizi ve ruh halinizi dengeliyor. Önceliklerinizin güçlü olması nedeniyle potansiyel dikkat dağıtıcı unsurlara karşı neredeyse duyarsızlaşmış görünüyorsunuz. Balık burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Balık burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. Geleceğe dönük planlar yapmayı ve hayatın gerçeklerine odaklanmayı seçmelisiniz. Birikim yapmak ve bunları değerlendirmek adına ailenizden destek alabilirsiniz. Kenarda tutacağınız her şey yarın sizi ön planda tutmaya yardım edecektir. Balık burcu günlük yorumları iş yerinde. Karar verme sürecine daha fazla ve hoşnutsuz iş arkadaşlarınızın etrafa yaydığı dedikodulara daha az odaklanın. Balık burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Balık burcu uzman astrolog Aygül Aydın. Günlük burç yorumları. Umutlarınızı kendi elinizle başkalarına verip kendinize hiçbir şeyin kalmadığından şikayet edebilirsiniz. Bu gerçekle yüzleşmek zorunda kaldığınızda daha büyük problemlerle karşılaşmamak için bugün bazı bilgileri, kaynakları ve düşünceleri kendinize saklamanız gerektiği konusuna odaklanmalısınız. Ödemelerinizi ve alacaklarınızı günün sonunda ekonomik sorun yaşamayacak şekilde düzenlemelisiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Sevgiler.